Türbeye kurban kesme etinin yenip yenmeyeceği hususunu açıklamanızı rica ediyorum. Esasen türbeye kurban kesme meselesi diye bir şey yoktur Müslümanlıkta. Ne ayette, ne hadiste, ne sahabinin anlayışında, ne müçtehidinin içtihadında türbeye kurban kesilir diye bir mesele yoktur. Öteden beri büyük zevatın türbeleri ziyaret edilmiş, mezhebimizde bir insan bedeni ibadetlerini dahi vefat eden kimselere verebilir sevap olarak Hanifi mezhebinde. Bir yönüyle Şafii, Maliki'de mali ibadetlerin sevabı başkalarına verilse bile bedeni ibadetler, savun, salat gibi şeyler başkalarına verilmez derler. Ama bizimle beraber çok muhaddisinin de taraftar olduğu, o kanaatte olduğu bir husus var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade buyururlar. Cenazeler üzerine Yasin'in okunması, Fatiha'nın okunması ve haklarında hayır duası gibi rivayetler bu mevzuda bütününü bir araya getirdiğimiz zaman görüyoruz ki bizim okuduğumuz dualar, ettiğimiz istiğfarlar, haklarında rahmet dileklerimiz onlara kavuşuyor. Nitekim kendileri bizzat mezarları ziyaret ettiğinde dua buyurmuşlar, selam vermişler, haklarında hayır dileğinde bulunmuşlar. Mesela selamun aleyküm dâre kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lahikun gafarallahu li ve lekum ecmaîn. Bu onlar hakkında bir mağfiret dileğidir. Keza yine orta dereceli, çok sahih olmamakla beraber fakat çok tariklerle rivayet edildiği için kanaat verebilecek bir şeydir bu. Ebeveynim için buyurur, çok dua ettim. Onlar Allah mağfiret etsin, fakat mağfiret etmedi der Cenab-ı Hak. Üzüntüsünü ifade buyurur bir yerde. Daha zayıf, derecesi daha düşük bir hadis-i şerifte Hafız Suyuti ısrarla üzerinde durur. Bizim zayıf dediğimiz hadisin der ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anne babasını Allah ihya etti, muvakkaten iman ettiler ve ahirette kurtulurlar der. Cumhur-u muhaddisin pek bu meseleye taraftar değildir ama Suyuti gibi hafızların hatemi, hatimi böyle deyince bana da bir kanaat veriyor. Yani Suyuti basit bir insan değil. Belki yüz defanın üstünde yakazeten Resul-i Ekrem'le bizzat görüştüğünü söylüyor. Temessül olarak. Ve bu zat ezberlediği hadisleri yığsak şu duvar yüksekliğinde olur. Yani böyle tiplerin mücerret kanaatları dahi bana kanaat verir ama ilim açısından meselenin kritiğini yaparken ben cumhur-u muhaddisin bunu kabul etmiyor demem gayet normaldir, mazur görün.
Biz Medine-i Münevvere'ye Cenab-ı Hak gitmeyenlerin hepsine nasip etsin, gitsinler. Gittiğimizde mukaddes yerleri, Uhud şühedasını, Kuba'yı ziyaret ederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şimdi düzlemişler, muhterem pederlerini ziyaret etmeyi de ihmal etmedik. Bana o cahiliye devrinde vefat etti, Hanif de olabilir. O gün Allah'a inanmışlardan olabilir ki kurtulur. Ama Efendimiz'i bize intikal ettiren tertemiz, altın bir oluk, ben şahsen vicdanım onu başka türlü görmeye de tahammülü yok esasen. Kim olursa olsun. Yani ona kadar herkesi ziyaret ettik. Efendimiz'i de ziyaret ettik. Fakat bu tatlı teamül, bu alışkanlık ve bir yönüyle de az dini bir ruhsat taşıyan şey, suistimal edilince türbelerde kurbanlar kesilmeye başlamıştır. Sonra orada etini yemişlerdir veya fakire vermişlerdir. Belki önce bu mesele hüsnü niyetle başladı. Yani gittiler, büyük bir zatı ziyaret etti, Fatiha okudular. Sonra hayırları tam olsun diye bir de hayvan boğazladı, fakirlere verdiler. Veya nezrettikleri, adadıkları bir kurban vardı, onu kestiler orada. Bunların da tenkiti yapılabilir ama fakat çok da mahsurlu şey değil, dini kaideler açısından. Ama nezrim olsun falan zata bir kurban keseceğim deme meselesi akide bakımından tehlikeli, hatarlı bir şeydir. İbn-i Teymiye açısından, İbn-i Cevzi açısından mesele ele alınacak olursa onlar katiyen kafir olur derler bu insan. Öyle sert, öylesine haşin ve ifrat havası edası içinde gitmeyelim. Ama hatarlı bir şeydir. Kesilen her hayvan Allah'ın adına kesilir. Celle Celaluhu. Allah'ın adına olmayan şeyleri yemeyin fermanı sübhanisi, türbenin adına, falanın adına, filanın adına kesilen şeylerin yenmeyeceği kanaatini vermektedir. Fakih açısından. Bir noktaya dikkatinizi rica edeceğim. Bir kurbanı boğazlarken siz Allah rızası için boğazlamış olursunuz, öyle zannedersiniz. Ve aynı zamanda bunu bir türbeye veya bir milletin reisine, mesela bir reisi cumhur gelir, ona boğazlayıverirsiniz. Veya başbakanınız gelir, ona kesiverirsiniz. Siz zahiren keserken de ağzınızla Bismillah deyiverirsiniz. Fakat kalbinizde onun kudumuna tekrimen, teşrifen, tebcilen yaptıysanız bunu, o et hiç yenmez. Ve sizin de, sizin demeyeyim de o işi yapan, mümin o işi yapmaz. O işi yapanın da şirke girmesinden endişe edilir.
Ağızdaki Bismillah deyiş mühim değildir o noktada. Kalp mühimdir. Siz Ali'ye, Veli'ye mi kestiniz kalbinizden, onu yoklayacaksınız. Ben kimsenin kesişine bir şey demem. Ali'nin, Veli'nin, falanın filanın kudumuna, gidişine, türbesine mi kestiniz, yoksa Allah rızası için mi kestiniz? Bu kalbinizle sizin bileceğiniz bir husustur. Kalbin gafleti içinde bu meseleden yapacağınız böyle bir ameliye, putperestlerin putlara yaptıkları muameleye benzemesi bakımından tehlikelidir. Hususiyle İbn Teymiye'den sonra çok muhaddisin böyle düşünür ve tekfir ederler. Hele Vehhabilik cereyanı zaten hiç hakkayat tanımamaktadır bu türlülere. Şeriattan inhiraf ifade eden bu türlü davranışlar bir ifrattır ve bunlar korkunç bir tefrit doğurmuştur esasen. Bugün yeryüzünün ekserisinde Müslüman olarak bir fesat fikir vardır. Selefi salihini tenkit etme fikri, mezhepleri tanımama fikri, müçtehidini izamı tenzil etme fikri, bu İbn Teymiye ile başladı. Ama katiyen bilin, bu cereyanın doğmasına sebebiyet veren esasen türbelere kurban kesenler, onlara taş yapıştıranlar, bez bağlayanlar, müşrik olmadıkları halde, putperest olmadıkları halde, müşriklerin, putperestlerin işlerini yapan bu kimseler olmuşlardır. Onlar bu işi tadil edelim diye huruc ettiler. Bu korkunç şirk kokan ifrada karşı tefrid ettiler, muvazene kuramadılar onlar da. Onlar da bizim aziz gördüğümüz türbeleri hakile yeksan ettiler, harap ettiler. Osmanlı, Allah Resulü'nün dişinin şehit düştüğü yere bir abide yapmıştı. Onun mübarek bir kılının koptuğu yerde insan altından bir abide yapsa yine azdır. Vehhabi o kadar sert hareket etti ki, o mübarek abideleri dahi hakile yeksan etti. Kütüphaneleri dahi tahrip etti bu mevzuda. Mezarları yerle bir ediverdi. Bir ifrada karşı tefrit hareketiydi. Hani yeni Türkçe'ye girmiş etki tepki diyorlar ya. Onun için insan sırat-ı müstakim erbabı olarak yaşamalı. Dinin ölçülerine riayet edilerek yaşandığı müddetçe yanlış bir çıkış olmayacaktır. Yanlış çıkışlardır ki doğru çıkayım diye bir kısım kimseleri sahneye sürmüş, onlar da ayrı yanlış fikirlerle çıkmışlardır. İttifak hüdadadır. Ashab-ı kiram ve Resulullah'ın yolu sallallahu aleyhi ve sellem hareket edildiği takdirde ifrat tefrit olmayacaktır. Kitap ve sünnet bilinerek hareket edildiği takdirde ifrat ve tefrit olmayacaktır.
Netice-i kelam, eşhasa kesilen kurbanlarda, türbelere kesilen kurbanlarda, kudumlara kesilen kurbanlarda, amel olarak bir şirk olmasa bile ehli şirkin işine benzeme durumu vardır. Hatarlıdır, tehlikelidir. Kalbi ayarlama, o nuanslara riayet etme çok ince bir iştir. Bu türlü şeylerden sakınmalı, tevakkü etmeli, öyle vartalara düşmemeli. Münasebeti siz getirdiniz. Ben öyle şeyden bahsetmeyi pek düşünmüyordum. Bir şey daha var bu münasebetle. Ben söyleyeyim onu. Noel münasebetiyle, o gece münasebetiyle kesilen hindilerin yenmeyeceğini de müsaadenizle söyleyeyim size. Bizim reisi cumhurumuza, başbakanımıza kesilen yenmezse, ne olduğu belli olmayan bir adamın hurucu münasebetiyle kesilen bir şey asla ve kat'a yenmez. Muhakkak Müslümanlar et yemek istiyorlarsa, isterlerse tavuk eti, isterlerse hindi eti, isterlerse kaz eti yerler. Ama bunu Noel münasebetiyle değil. Keserler, evlerinde et ihtiyacı vardır. Yarın keserler, dün keserlerdi, öbür gün keserler, çocuklarına et yedirirler. Ehli şirkin, putperestlerin ihtiram ettiği güne mümin ihtiram etmez. Hürmet edeceğimiz günler vardır bizim. Allah Resulü çok ciddi duruyordu bu meselede. Pazar falanındır diyordu. Cumartesi filanındır, cuma da bizimdir diyordu. Haftanın bütün günleri Allah'ındır ve her günün ayrı fazileti vardır. Ama birisi pazar günü havrasına dolar, öbürü cumartesi kilisesine dolar veya cumartesi Yahudi havraya gider, Hristiyan pazar günü kiliseye gider. Bizim de bir içtima edeceğimiz günümüz vardır. Bir araya geleceğimiz, acı tatlı meselelerimizi birbirimize taati edeceğimiz, alıp vereceğimiz bir günümüz vardır. O da mübarek cuma günüdür. Şen ve şakrak mı olmak istiyorsunuz? Bir bayram mı yapmak istiyorsunuz? Ramazan Kurban Bayramı vardır. Yılbaşınızı mı tesid etmek istiyorsunuz? Esas, ashabın icmaıyla vakı olan bir yılbaşı vardır. Bugün ayın dokuzuydu, Muharrem. Yarın onu. Oruç tutulacaktı. Yarın öbür gün tutabilirsiniz. Tesid edersiniz. Hicretin vakı olduğu aydır. İslami sene başı, yılbaşı kabul edilmiştir. Takvim yılını sene başı saymada mahsur yoktur esas itibariyle. Ama bir takvim yılıdır yani. Miladi bir takvim yılıdır esasen. Hazreti İsa'nın veladetiyle de hiç alakası yoktur. Hazreti Mesih takvim yılında gösterilen senede doğmamıştır. Menşei bozuk bir şeydir bu.
Belli bir devirde Avrupalılar tarafından kabul edilmiş bir şeydir, tarihtir bu. Ama bütün muamelatımız bunun üzerine cereyan etmektedir. Muamelatta ister istemez biz uymuş bulunuyoruz. Kanuni mevzuat haline gelmiştir. Bütün bunlar başkadır ama şahsiyetli bir milletin, onurlu bir milletin, yaptığı ettiği her şeyi kendinden çıkaran bir milletin, başkalarına uydu olmaya karşı tiksindi duyan bir milletin yapacağı mutlu mübarek günler, tesid edeceği mübarek günler yine kendi mazisiyle, şerefli mazisiyle alakalı olmalı. Bir hassasiyetimi arz edeyim ben şahsen. Hani Hazreti Ebu Bekir'e bir hassasiyet söylerler ya, onun bir hizmetçisi vardı, misalden misale geçiyorum. Her gün yemeğini getirirdi ona. Hayat-ı Sahabe kitabı tercüme edildi, bu vakka aynı zamanda orada da naklediliyor, muteber hadis kitaplarından. Hazreti Ebu Bekir de her gün tahkik eder, sorar, nereden aldın, nasıl aldın, nasıl ettin der, tahkik eder, ondan sonra yerdi. Bir gün sormadan yiyiverdi. Sonra sordu. O adam sordu, hizmetçisi. Ey müminlerin emiri, her gün soruyordum, bugün sormadan yedin. Vallahi çok acıkmıştım dedi. Biliyor musun ben bunu kahinlik yapardım. O kahinliğin münasebetiyle birinden bir alacağım vardı. O alacağımı alınca sana bir şey getirdim. Sahabi diyor ki gördük ki parmağını gırtlağına soktu, içine giden şeyleri istifrag etmek için o kadar zorladı ki dışarıya çıksın. Haramdan beslenen bir parça vücut ancak onu ateş temizler diyordu. Kahinlikten almış onu. Eve gittim, bana bir helva takdim ettiler. Şark'ta tel helvası olur, meşhur pişmani gibi bir şey. Ağzıma koydum fakat evde yapılmadığını hissettim bir aralık. Bana öyle geldi. Nereden dedim, bu dediler komşular yılbaşı münasebetiyle yapmışlar. O kadar bozuldum, sanki zehir var gibi geldi bana ağzımda. Zıkkım olsun dedim, sormadan ağzına koydun. Bana göre bu mesele böyledir. Bu denli hassasiyet olacak. Ama biz kendi bayramımızda, kendi günümüzde, kendi eyyamımızda, kutsi saatlerimizde çok şen ve şakrak oluruz. İcabında meşru dairede eğlence tertip ederiz. Meşru dairede. Güleriz orada, konuşuruz, otururuz, o günü neşeli geçirmeye çalışırız. Allah'a müteveccih geçirmeye çalışırız. Bunda hiçbir mahsur yoktur. Fakat bize ait şeyleri yapalım. Bu tabi bu münasebetle girdi yani işin içine. Ben esasen bunu kurcalamak istemiyordum. Binlerce çamın devrildiği bir günde, bir sürü zayiatın, israfatın olduğu bir günde bu kadarcık şeyle beni mazur görün. Mesele soktu bu işin içine beni. Kılmadınızsa devam edeyim.